Herkese tekrar merhabalar. Biraz önce, tam biraz önce üzerine konuşuyorduk. Özellikle Tolga Şardan ve Hüda Kaya'nın gözaltına alınma süreçleri söz konusuydu. İkisinden biri tutuklanmıştı gözaltı ardından. Ankara'da tutuklandı Tolga Şardan. İkinci tutuklama biraz önce geldi. Halkların Demokratik Partisi'nin eski milletvekili Hüda Kaya'ya dair H D P İstanbul İl Başkanlığı sosyal medya hesabı X'ten bir haber paylaştılar. Gözaltı kararı söz konusuydu. Hüda Kaya ile ilgili avukatı da açıklama yapmıştı. H D P eski İstanbul Milletvekili Hüda Kaya tutuklandı. E, Türkiye'de özellikle muhafazakar kamuoyunda çok iyi bilinen, insan hakları aktivisti olan ve Türkiye'de yaşamını özellikle son yıllarda Türkiye'deki tüm ezilen ve ötekileştirenlerin mücadelesine adayan ve H D P'den iki dönemde milletvekili seçilen Hüda Kaya Silivri cezaevine gönderildi. Eski adıyla Silivri, yeni adıyla Marmara cezaevine gönderilmiş oldu. Açıklamayı da H D P yaptı. H D P yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı Hüda Kaya ile ilgili. Bugün gözaltı sürecine de değinerek şu açıklamayı yaptı. Önceki dönem İstanbul Milletvekilimiz Hüda Kaya'nın havalimanından gözaltına alındıktan sonra tutuklanması devam eden siyasi soykırım operasyonlarının devamıdır. İktidarın bu saldırıları karşısında daha fazla kenetlenerek yolumuza devam edeceğiz dedi H D P İstanbul İl Örgütü. Hüda Kaya'nın e, tutuklandığını e, H D P bir saat önce paylaşmış oldu. Eski bir milletvekili e, bu dönem H D P listelerinden milletvekili olmadı. Çok konuşuluyordu kendisine dair neden milletvekili olmadı? Çünkü e, mecliste muhalefetin nasıl muhalefet yapması gerektiğini gerçekten de H D P e, cephesinde e, çok net gösteren milletvekilleri arasında yer alıyordu. Özellikle muhafazakar e, kamuoyunda çok tanınan Ömer Faruk Gergerlioğlu ve Hüda Kaya e, mecliste A K P'yi rahatsız eden, e, iktidarı rahatsız eden milletvekilleri arasında yer alıyordu. E, çok soruşturmadan ve kovuşturmadan geçti Hüda Kaya. Fezlekeler geldi ona dair e, ama e, tutuklanan milletvekilleri arasında yer almadı ve dört Kasım'dan beri, dört Kasım iki bin on altıdan beri H D P'ye yönelik yapılan operasyonlarda hem eş başkanlar Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş hem de birçok siyasetçi tutuklanmıştı H D P'li isim. Son halkası oldu diyebilir miyiz? Elbette diyemeyiz. E, çünkü bugün belki son halkası gibi görünebilir ama H D P'ye ve H D P'de bir dönem çalışmış parti kadrolarına, parti yöneticilerine, daha önceki eski yöneticilerine yönelik Gözaltı süreçleri de her gün neredeyse devam ediyor. Bu bir H D P yönelik mesaj mıydı? Tablo şu ki H D P ve onunla beraber yol yürümüş olanlara, müttefik ilişkisi kuranlara da bugün itibariyle Hüda Kaya üzerinden de bir mesaj verilmiş oldu. Yayınımızda konuşuyorduk biraz önce ama bu bilgi de yeni gelmiş oldu ve Hüda Kaya da tutuklanan siyasetçiler arasında yerini aldı.